Dostlar hepinize merhabalar. Yine bu videomda Shiba Inu Coin hakkındaki son güncel gelişmelerle karşınızdayım. Shiba Coin balinaları 1-0'ı daha silebilmek için harekete geçti. İşte olası senaryolar, Shiba Coin'de neler oluyor, işte detaylar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz. Hızlıca videoya geçiyorum. Shiba Inu boğaları SHIB fiyatından 1-0'ı daha silmek için çabalamaya devam ediyor. Bu bağlamda balina aktivitesinde bir artış söz konusu. Şu sıralar SHIB son 24 saatte %4,25 artışla 6.093 dolara yükselerek 5.01 dolar seviyesinin altında işlem görüyor. Into the Block verilerine göre Shiba Inu büyük işlemlerde taşınan kripto cinsinden toplam tutarı yansıtan büyük işlem hacminde %1288'lik bir artış görüyor. Büyük işlemler 100 bin dolardan fazla transfer edilenleri ifade eder. Büyük işlem hacmi balinalar veya büyük sahipler tarafından tek bir günde gerçekleştirilen toplam tutarı gösterir. İşlem hacimlerindeki artışlar balinalar arasında alım ya da satım gibi yüksek faaliyetlere işaret etmektedir. Into the Block verilerine göre büyük işlem hacimleri son 24 saat içinde 9,38 trilyon SHIB'e ulaştı. Bu rakam son 7 günün en yüksek seviyesi oldu. Yatırımcılar SEC'in Bitcoin Spot ETF'sine ilişkin kararını merakla beklediği pazartesi günün başında piyasaya düşerken Shiba Inu dünkü işlemlerde 6.085 dolara kadar geriledi. Bitcoin'in son 21 ayının en yüksek seviyesine çıkmasıyla birlikte kripto piyasası hızla toparlandı ve gidişat aniden değişti. Meme coin de aynı şekilde toparlanarak 8 Ocak'ta 6.096 dolara ulaştı ve 5.01 dolara ulaşamadı.
Dostlarım, bu arada MEXC Global borsasının başlatmış olduğu 20 dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup KYC'nizi yaparsanız 20 dolar kazanırsınız. Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi 20 dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.